Yönetim kurulu üyeleri, bileşenleri, canları ve can damarları vardı. Ama bir de bunun yüreği vardı, kalbi atıyordu. Konfederasyon Başkanı sevgili Metin Yarım'a kocaman bir alkış istiyorum sizden. Evet. Hani derler ya, Woodstock'ta buluşmak vardır. İşte o buluşmanın, o güzelliğin, o muhabbetin zamanındayız. Sivas dostlar, türkülerin diyarıdır.
Tamam mı?
Baba Veysel'lerden akarsulara, Zaralı Ali'lerden Pir Sultanlara, türküleri engin yüreklerde söylemek, engin yüreklerde paylaşmak adına çıkılan bir yolda kervanlar dizilir. Bu kervanlarda güzel insanlar, güzel yürekler sizinle beraber olur. Ve bu akşam da sizinle beraber olmak adına kocaman alkışlar sevgili Tülay Maciran'a gelsin.
Bu kadar mı alkışlarınız? Sivaslar! Hoş geldin Tülay MACİRAN. Hoş geldin. Gülleriyle gelmişler, gülleriyle.
Yar dedim yaram oldu, sevmek bana haram oldu. Gönül hanem viran oldu, bir vefasız yar yüzünden. Gönül hanem viran oldu, bir vefasız yar yüzünden. Daha bana söyleyin o vefasıza, söyleyin o gün diye daha beni aramasın, daha bana yaramasın. Söyleyin o vefasıza daha beni aramasın. Söyleyin Sivaslı'ya daha beni. Hadi eller! Hadi haydi bütün elleri havada görelim hadi.
Boyu posu devrilesi, kapılardan çevrilesi. Adını sormayın bana, bilin vefasız birisi. Adını sormayın bana, bilin Sivaslı birisi. Daha bana yaramazsın. Bir dakika, bir dakika. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan okunuyor şu anda. Küçük bir ara. Küçük. Sizi çok seviyorum bir kere. Beni çok sevdiğiniz zaten her halinizden belli. Ama bir şey söyleyeceğim. Hani yiğit olan bu kadar mı bağırır ya? Yiğit dediğimiz zaman sadece erkekler akıllara gelmesin. Bizim yiğit kadınlarımız nerede? Helal olsun be. Değil mi? Helal olsun. Ama şimdi burada sadece Sivaslılar da yok yani. Erzincanlılar da vardır. Tokatlılar vardır. Ordu vardır.
Ordu burada.
Başka nere vardır? Ardahan vardır, Kars vardır. Erzurum var mı Erzurum? Yani Erzincan, Erzurum bize çok yakın ha. Malatya var mı Malatya? Sivas? <laughs> Herhalde yani Sivas. Yoklama aldım Sivas, tamam. Ne yaptınız bugün? Katmerler, keteler, ekmekler, köy ekmekleri, sadece ekmekleri yaptınız mı bana? Hayır diyor, bak bir de hayır. <laughs> Sağ ol. Senin olman yeter. Boş ver katmeri, keteyi. Peki. Evet, şimdi ben bizlere bu etkinliği düzenledikleri için alkış isteyeceğim sizlerden. Sivas Konfederasyon Başkanımız Metin Yarım. Hani alkış? Daha kuvvetli, ıslıklı olsun, ıslıklı. Kendi sahneye almak istiyorum ve bütün başkanlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Başkanım.
Siz de şeref verdiniz. Harikasınız vallahi. Bence Sivas var ya böyle harika. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Değil mi? Ayrım yok. Hepimiz biriz. Unutmayın. Bir olmasaydık şu anda bu alanı bu kadar doldurmazdık. Hepiniz birbirinizi sevin, olur mu? Bir de kendinizi kocaman ıslıkla alkışlar mısınız?
Ben öncelikle Sivas evladı olan sanatçımız Tülay Maciran'a Sivas Konfederasyonu'nun düzenlemiş olduğu kültür buluşmalarına her yıl katkılarını sunuyor. Huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum ve sizlerden de güçlü bir alkış rica ediyorum. Bu alkış az geldi Tülay'a. Biraz daha canlı canlı. Siz alkışlarsanız Tülay da burayı coşturacak. Evet, Sivas'ımızın kızı gerçekten bizler konfederasyon olarak ne zaman bir etkinlik yapsak bir telefon kadar bize yakın, Sivaslara her zaman teveccüh gösteriyor. Biz de onlarla birlikte bu programı yapmaktan ve sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyduk. Yiğidolar, bir de kendinizi alkışlayın. Bizler Sivas Konfederasyonu olarak kültür buluşmalarını geleneksel hale getirdik. Geçen sene Tülay'la Yeni Kapı'yı salladık. Bu sene de Maltepe'yi tıka basa salladık. Burada hep birlikte Sivas'a güçlü bir alkış yapalım. Kültür buluşmalarını bu şekilde devam edelim mi? Bundan sonra Sivas Konfederasyonu olarak halkımızla birlikte kültür buluşmalarını bu şekilde yapacağız. Sizlerle birlikte daha coşkulu bir şekilde eğleneceğiz diyorum. Tülay Hanım'a başarılar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sivaslı dedin, Sivaslı dedin mi böyle olur yani. Değil mi başkanım? Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Kocaman alkış alalım mı lütfen? Metin Yarım ve diğer başkanlarımızın isimlerini de alırsam onlara da teşekkür etmek isterim. Onlara da kocaman bir alkış. Emeği burada bütün emekçi dostlara kocaman alkış istiyorum lütfen. Teşekkür ediyorum. Devam ediyor muyuz? O zaman oy Sivaslım Sivaslım.
Nefeslerin sesini açabilir miyiz mikrofonu? Zurna sesini açalım, evet. Benim de sesimi biraz daha açarsak. Evet. Sivaslım kaşın kara, açma bağrıma yara. Sivaslım kaşın kara, açma bağrıma yara. Arguvan'dan beriye göründü divrik zara, göründü İmran zara. Hazır mıyız bilenler? Oy Sivaslı, ellerde güzel, sensin benim kıymatlım. Ay Sivaslım, Sivaslım, dudağı dili tatlım, ellerde güzel çoktur, sensin benim kıymatlım. Evet, Bahçelievler burada sahne. Sevgili patronumuz da burada, Emrah Yılmaz, hoş geldin. Arguvan'ın maralı, kaşı gözü karalı, İmranlı'nın maralı, kaşı gözü karalı. Öyle bir gülüşü var İmranlı'nın ceylanı, İmranlı'nın maralı. Hazır mıyız şimdi? Ay ellerde güzel çoktur, sensin benim kıymatlım. Ay Sivaslım, Sivaslım, dudağı dili tatlım, ellerde güzel çoktur, sensin benim kıymatlım. Ay Sivaslım, Sivaslım, dudağı dili tatlım, ellerde güzel çoktur, sensin benim kıymatlım. Bir zurna okuyalım, İmranlı bir yana, dünya bir yana diyelim. Haydi gelsin. Evet, Ülfet Abizar Yerlikaya, Simdef Hüseyin, Çayan Dinç, Zara Ali Doğan, Tozanlı Mürsel Yüksel, Hafet İbrahim Şahin Kangal, Abbas Yaşar Ulaş, Cenan Can Erkuş, Gafet Hüseyin Çiftçi, Kosidef Zafer Dolu. Kocaman bir alkış alalım mı? Bu ekibi kocaman alkış istiyoruz lütfen. Teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Vallahi bak. Kurban olayım.
Ama her zaman her yerde ama munzur suyu olsun, değil mi? Vay vay zalim, vay vay vay. Bu dünyanın güzeli de hep benim olsa, İmranlı bir yana, dünya bir yana. Kürdün güzelinde kaldı nazarım, İmranlı bir yana, dünya bir yana, eller bir yana, oy zara bir yana, divri bir yana, yana. Kürdün güzelinde kaldı nazarım, İmranlı bir yana, dünya bir yana, eller bir yana, Sivas bir yana, yaylalar köyler bir yana yana. Vay zalim vay! Vay vay! Şöyle ıslıkları duymak isterim, ıslıkları. Vay vay! Sarılsa boynumu açsa derdini, doya doya silsem akan terine. Hiçbir güzel dolduramaz İmranlı'nın maciranın yerini.
İmralı bir yana, dünya bir yana, eller bir yana, ağalar beyler bir yana, köyler bir yana yana. Hiçbir güzel dolduramaz eve yerini. Ah İmralı bir yana, dünya bir yana, eller bir yana. Ah yol ver dağlar bir yana, sular ırmaklar, ah kızıl ırmak, kızıl da maciran bir yana yana.